otuzuncu lemanın ikinci nüktesi. Ve in min şeyin illa indena hazainuhu ve ma nunezziluhu illa bikaderin ma'lum. Ayetinin bir nüktesi ve bir ismi azam veyahut ismi azamın altı nurundan bir nuru olan Adıl isminin bir cilvesi, birinci nükte gibi Eskişehir hapishanesinde uzaktan uzağa göründü. Onu yakınlaştırmak için yine temsil yoluyla deriz. Şu kainat öyle bir saraydır ki, o sarayda mütemadiyen tahrif ve tamir içinde çalkanan bir şehir var. Ve o şehirde her vakit harp ve hicret içinde kaynayan bir memleket var. Ve o memlekette her zaman mevt ve hayat içinde yuvarlanan bir alem var. Halbuki o sarayda, o şehirde, o memlekette, o alemde o derece hayretengiz bir muvazene, bir mizan, bir tevzin hükmediyor. Bilbedaha ispat eder ki, bu hadsiz mevcudatta olan hadsiz tahavvülat ve varidat ve masarif her bir anda umum kainatı görür, nazarı teftişinden geçirir, bir tek zatın mizanıyla ölçülür, tartılır. Yoksa balıklardan bir balık bin yumurtacık ile ve nebatattan haşhaş gibi bir çiçek yirmi bin tohum ile ve sel gibi akan unsurların, inkılapların hücumuyla şiddetle muvazeneyi bozmaya çalışan ve istila etmek isteyen esbab başıboş olsalardı veyahut maksatsız, serseri tesadüf ve mizansız, kör kuvvete ve şuursuz, zulmetli tabiata havale edilseydi, o muvazene eşya ve muvazene-i kainat öyle bozulacaktı ki bir senede belki bir günde hercümerç olurdu. Yani deniz karma karışık şeylerle dolacaktı, taaffün edecekti. Hava gazat-ı muzırra ile zehirlenecekti. Zemin ise bir mezbele, bir mezbaha, bir bataklığa dönecekti. Dünya boğulacaktı. İşte cesedi hayvaninin hüceyratından ve kandaki küreyvatı hamra ve beyzadan ve zerratın tahavvülatından ve cihazatı bedeniyenin tenasübünden tut, ta denizlerin varidat ve masarifine, ta zemin altındaki çeşmelerin gelir ve sarfiyatlarına, ta hayvanat ve nebatatın tevellüdat ve vefiyatlarına, ta güz ve baharın tahribat ve tamiratlarına, ta unsurların ve yıldızların hidemat ve harekatlarına, ta mevt ve hayatın, ziya ve zulmetin ve hararet ve burudetin değişmelerine ve dövüşmelerine ve çarpışmalarına kadar o derece hassas bir mizan ile ve o kadar ince bir ölçü ile tanzim edilir ve tartılır ki, aklı beşer hiçbir yerde hakiki olarak hiçbir israf hiçbir abes görmediği gibi hikmet insaniye dahi her şeyde en mükemmel bir intizam, en güzel bir mevzuniyet görüyor ve gösteriyor. Belki hikmet insaniye o intizam ve mevzuniyetin bir tezahürüdür, bir tercümanıdır. İşte gel, güneş ile muhtelif on iki seyyarenin muvazenelerine bak. Acaba bu muvazene güneş gibi adıl ve kadir olan Zat-ı Zülcelal'i göstermiyor mu? Ve bilhassa seyyarattan olan gemimiz, yani küre-i arz, bir senede yirmi dört bin senelik bir dairede gezer, seyahat eder ve o harika süratiyle beraber zeminin yüzünde dizilmiş, istif edilmiş eşyayı dağıtmıyor, sarsmıyor, fezaya fırlatmıyor. Eğer sürati bir parça tezyit veya tenkis edilseydi, sekenesini havaya fırlatıp fezada dağıtacaktı ve bir dakika, belki bir saniye muvazenesini bozsa dünyamızı bozacak, belki başkasıyla çarpışacak, bir kıyameti koparacak ve bilhassa zeminin yüzünde nebati ve hayvani dört yüz bin taifenin tevellüdat ve vefiyatça ve iaşe ve yaşayışça rahimane muvazeneleri ziya güneşi gösterdiği gibi bir tek zatı adıl ve rahimi gösteriyor. Ve bilhassa o hadsiz milletlerin hadsiz efradından bir tek ferdin azası, cihazatı, duyguları o derece hassas bir mizanla birbiriyle münasebettar ve muvazenettedir ki o tenasüp, o muvazene bedahet derecesinde bir sani adlu hakimi gösteriyor. Ve bilhassa her ferdi hayvaninin bedenindeki hüceyratın ve kan mecralarının ve kandaki küreyvatın ve o küreyvattaki zerrelerin o derece ince ve hassas ve harika muvazeneleri var. Bilbedaha ispat eder ki her şeyin dizgini elinde ve her şeyin anahtarı yanında ve bir şey bir şeye mani olmuyor. Umum eşyayı bir tek şey gibi kolayca idare eden bir tek Halık-ı Adlu Hakim'in mizanıyla, kanunuyla, nizamıyla terbiye ve idare oluyor. Haşrin Mahkeme-i Kübrası'nda mizan-ı azam adaletinde cin ve insin muvazene-i amallerini istibad edip inanmayan, bu dünyada gözüyle gördüğü bu muvazene-i ekbere dikkat etse elbette istibadı kalmaz. Ey israflı, iktisatsız, ey zulümlü, adaletsiz, ey kirli, nezafetsiz bedbaht insan! Bütün kainatın ve bütün mevcudatın düstur hareketi olan iktisat ve nezafet ve adaleti yapmadığından umum mevcudata muhalefetinle manen onların nefretlerine ve hiddetlerine mazhar oluyorsun? Neye dayanıyorsun ki umum mevcudatı zulmünle, mizansızlığınla, israfınla, nezafetsizliğinle kızdırıyorsun? Evet, İsmi Hakim'in cilve-i azamından olan hikmete âmme-i kainat, iktisat ve israfsızlık üzerinde hareket ediyor, iktisadı emrediyor ve İsm-i Adl'in cilve-i azamından gelen kainattaki adaleti tamme, umum eşyanın muvazenelerini idare ediyor ve beşere de adaleti emrediyor. Sure-i Rahman'da وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ أَلَّا تَدْغَوْا فِي الْمِيزَانِ وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ ayetindeki dört mertebe dört nevi mizana işaret eden dört defa mizan zikretmesi, kainatta mizanın derece-i azametini ve fevkalade pek büyük ehemmiyetini gösteriyor. Evet, hiçbir şeyde israf olmadığı gibi hiçbir şeyde de hakiki zulüm ve mizansızlık yoktur. Ve İsmi Kuddüs'ün cilve-i azamından gelen tanzif ve nezafet, bütün kainatın mevcudatını temizliyor, güzelleştiriyor. Beşerin bulaşık eli karışmamak şartıyla hiçbir şeyde hakiki nezafetsizlik ve çirkinlik görünmüyor. İşte hakaik-ı Kur'aniye'den ve desatir İslamiye'den olan adalet, iktisat, nezafet, hayat-ı beşeriyede ne derece esaslı birer düstur olduğunu anla ve ahkâm-ı Kur'aniye ne derece kainatla alakadar ve kainat içine kök salmış ve sarmış bulunduğunu ve o hakaiki bozmak, kainatı bozmak ve suretini değiştirmek gibi mümkün olmadığını bil ve bu üç ziyaya azam gibi rahmet, inayet, hafiziyet müsüllü yüzer ihatalı hakikatler haşri, ahireti iktiza ve istilzam ettikleri halde hiç mümkün müdür ki kainatta ve umum mevcudatta hüküm ferma olan rahmet, inayet, adalet, hikmet, iktisat ve nezafet gibi pek kuvvetli, ihatalı hakikatler haşrin ademiyle ve ahiretin gelmemesiyle merhametsizliğe, zulme, hikmetsizliğe, israfa, nezafetsizliğe, abesiyete inkılap etsinler. Haşa, yüz bin defa haşa, bir sineğin hakkı hayatını rahimane muhafaza eden bir rahmet, bir hikmet, acaba haşrı getirmemekle umum zişurların hadsiz hukuku hayatlarını ve nihayetsiz mevcudatın nihayetsiz hukuklarını zayi eder mi ve tabiri caizse rahmet ve şefkatte ve adalet ve hikmette hadsiz hassasiyet ve dikkat gösteren bir haşmeti rububiyet ve kemalatını göstermek ve kendini tanıttırmak ve sevdirmek için bu kainatı hadsiz harika sanatlarıyla, nimetleriyle süslendiren bir saltanat-ı uluhiyet, böyle hem umum kemalatını hem bütün mahlukatını hiçe indiren ve inkar ettiren haşirsizliğe müsaade eder mi? Haşa! Böyle bir cemali mutlak, böyle bir kubhu mutlaka bilbedaha müsaade etmez. Evet, ahireti inkar etmek isteyen adam evvelce bütün dünyayı bütün hakayıkıyla inkar etmeli. Yoksa dünya bütün hakayıkıyla yüz bin lisanla onu tekzip ederek bu yalanında yüz bin derece yalancılığını ispat edecek. Onuncu söz kat'î delillerle ispat etmiştir ki, ahiretin vücudu dünyanın vücudu kadar kat'î ve şüphesizdir.